Merhaba, ben Sevda Akçay, Herbalife Aktif Yaşam Koçuyum. Evliyim, iki çocuk annesiyim, İstanbul'da yaşıyorum. Kendimi mükemmel hissediyorum. Bugün size çok güzel bir konuyla geldim. Herbalife ürünleri kullanırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Herbalife ürünleri kullanırken çok dikkat edeceğimiz şeyler şunlardır. Bir, plan. Ee, size çok güzel bir şekilde plan verildiyse o plana muhakkak uymanız gerekiyor. O plan üzerinden giderseniz gerçekten çok güzel sonuç alırsınız. Ee, uymanız gereken şeyler neler? Pilav, ekmek, makarna, hamur işi, patates, bunları tüketmememiz gerekiyor. Eğer biz güne çok güzel bir şekilde proteinle başladığımızda, ardından çaylarımızı, detoks sularımızı içtiğimizde, ama muhakkak bizim en çok güzel dikkat edeceğimiz şeyler nelerdir? Öğlen yemeklerimizi saatinde tüketmemiz gerekiyor. Öğlen, öğlen yemeğinden sonra ara öğünü muhakkak yapmamız gerekiyor. E, kişiler öğlen yemeği yediği için e, ara öğün yapmıyor. Yapmadığı zaman da akışta muhakkak bir sıkıntı olur. Ama biz öğlen yemeklerini, ardından ara öğünlerini, akşamleyin protein ağırlıklı shake'lerimizi, çaylarımızı, detoks sularımızı içtiğimiz zaman, yani şöyle söyleyeyim, plana uyduğumuz zaman gerçekten çok güzel sonuç alırız. Eğer biz plana uymuyorsak, e, koçumuzun veya verilen planla beraber gitmiyorsak muhakkak kilo akışında bir sıkıntı oluşabilir. Yani Herbalife ürünlerini kullanırken e, size verilen listelere uyum sağlarsanız çok güzel bir şekilde akış sağlarsınız. Çünkü yasaklı şeyleri yemezseniz veya koçunuzun size verdiği düzenli bir şekilde listeyle beraber gittiğinizde gerçekten emin olun çok güzel bir şekilde sonuç alırsınız. Ayrıca biliyorsunuz bizim su öne, e, suyun e, vücudumuzda çok güzel bir önemi vardır. E, kişiler su içmekte çok zorlanır ama e, verdiğimiz aloe veralı sularla beraber düzenli bir şekilde tükettiğinde gerçekten kişi çok güzel sonuç alır. Burada en çok güzel dikkat edeceğimiz şeyler nelerdir? bir. Plana uymak. iki. Su alışkanlığımızı çok güzel edinmek. üç. Düzenli bir şekilde tüketim yapmak. Bunları yaptığınızda gerçekten emin olun çok güzel sonuçlar alıyorsunuz. Burada Herbalife ürünleri kullanırken planla e, koçunuzla beraber giderseniz çok güzel sonuç alırsınız diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.